İstanbul'dayız. Ümraniye'de İşçi Partisi, C H P ve M H P üyeleri A K P hükümetinin andımızı kaldırmasına ortak tepki veriyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için düzenlenen çelenk koyma töreninin ardından üç partinin temsilcileri ortak bir eylem düzenleyerek andımızı hep bir ağızdan okuyor. Eylemi Özer Sürmeli takip ediyor ve canlı yayına karşımızda. Özer, merhaba, söz sende.
En güzel gördüğüm bu, bu bugündü. Cumhuriyet Bayramı'ydı, halkın bayramıydı ve yarın daha büyük bir
Evet, Ümraniye'de bugün tarihi bir birlikteliğe imza atıldı. Andımızın kaldırılmasının ardından yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda İşçi Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi üyeleri hep bir ağızdan ortak bir tören düzenlediler ve andımızı okudular topluca. Şu anda eylem Mustafa Kemal'in askerleri sloganlarıyla devam ediyor. Öncelikle burada resmi bir tören düzenlendi. Kaymakam ve garnizon komutanları çelenklerini bıraktılar. Onun hemen ardından o törenin çok sönük ve durağan olduğunu, yurttaş katılımının neredeyse hiç olmadığının altını çizelim. Ve ardından yüzlerce yurttaş, İşçi Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, M H P üyeleri ve aynı zamanda Türk Ocakları üyeleri hep beraber tören alanına geldiler. Sırayla çelenklerini Atatürk'ün huzuruna bıraktı, bıraktılar. İstiklal Marşı ve saygı duruşunun ardından ise hep bir ağızdan andımızı okudular ve toplu olarak and içerek andımızın kaldırılmasını protesto ettiler ve Cumhuriyet Bayramı'nı layıkıyla kutlamış oldular. Bugün tören alanında yapılan e, konuşma ve buralardan olursak bayramı herkesi yarın alanlara ve meydanlara çağırdı. Üç partinin e, ilçe başkanları, bunun da altını çizelim.
Evet, İstanbul Ümraniye'de İşçi Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve M H P üyeleri A K P'nin andımızı kaldırmasına ortak bir tepki verdi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için bir çelenk koyma töreni gerçekleştiler ve ardından da üç partinin üyeleri ortak bir eylem yaparak andımızı hep bir ağızdan okuyor, okudular. Gelişmeleri bize Özer